Evet. Selamun aleyküm. Şu an neredeyim? Şöyle gösteriyorum. Ee, Koh Kret adasındayım. Bu Chao Phraya Nehri'nin bölmüş olduğu değişik bir ada yani. Garip bir şekilde. Şöyle göstereyim. Bu iskeleye gelmeden önce bir tapınak. Koh Kret, ha, Road to Koh Kret. Şu şekilde. Tapınak çok iyi ya. Bir sürü var da. Çok güzel. Nehrin kenarı. Hızlı akıyor ama. Bunlarla da gezebiliyorsunuz. Koltuklar bu şekilde teknenin. <laughs> Şu karşıya geçirecek üç ya da beş bah arkadaşlar. Yani üç beş lira. Tekne. Evet. Adanın girişteki avlusu. Burada her yer. Yani bunlar çok dindar ya. Evet. Sokaklar. Nang Soi mesela. Nehir geçiyor oradan. Falan filan. Savadi kap. Dayılar şimdi gördüm, bakın ben bunu gördüm. Yanında yatan varmış, onu görmedim. Tadilatta. Sokaklar. Devam ki. Suay suay. Şu şekilde. Sokaklar. Şöyle köprü. Buradan da bir dere geliyor.
เอาเปล่าให้ให้น้ำตกให้น้ำตกหม้อหนึ่ง
Arkadaşlar böyle o tezgahlarda bile, küçücük tezgahlarda bile Q R'lar var. yirmi lira bile olsa atabiliyorsunuz yani, hani vergi vergi burada pek çok şey değil yani. Atıyorsunuz adamın hesabına büyük ihtimalle yani. Şirket açması da falan gerek yok burada. Ama turistlere değil tabi. Taylı.